Sakarya'nın Hendek ilçesi Yarıca Mahallesi, Yeni Mahalle mevkiinde uzun süredir atıl durumda bulunan okul binası imece usulüyle ihya edildi. Mahalle halkının gönüllü katkılarıyla yapılan düzenleme çalışmaları çerçevesinde binanın iç ve dış bölümleri yenilenirken çevre düzenlemesi de tamamlandı. Vatandaşlar ortak kullanım alanı olarak hazırlanan yapının hem sosyal etkinliklerde hem de taziye süreçlerinde önemli bir ihtiyaç karşılayacağını ifade etti. Mahalle sakinleri imece kültürünün yeniden canlandırıldığını belirterek yapılan çalışmanın bölgeye değer kattığını söyledi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Millet toparlanıyor. Hadi ben de. Bak. İrfan.
Burası e, metruk haldeydi. Burayı arkadaşlarla beraber kararlaştırdık. Milli Eğitim'den kullanım amaçlı olarak e, köyümüze kazandırdık. Sonra arkadaşlarla beraber burayı toparladık. Aidat toplandı işte. Çalışmalar yapıldı. Harabeden çıkarttık. Burayı aşevi ve taziye evi olarak kullanıyoruz. Karşı tarafta mezarlığımız var. Mezarlıklar, cenazelerde burayı kullanıyoruz.
Biz de arkadaşlarımızla, köyün gençleriyle, ben abileri olarak e, beni öne koydular. Ben de onların önünde abilik yaparak hep beraber aylık yüz lira, iki yüz lira göndererek bu okulu bu faaliyete getirdik. Biz burada e, toplandık. Büyüklerimiz de geldi. E, büyüklerimiz bize destek verdiler. E, emekli zaten köyde emekliler var. Emekliler aldığı paralardan bin lira, iki bin lira, kimisi beş bin lira. E, köyümüzde fındık da var. E, bir teneke, iki teneke fındık toplayarak bu durumlara getirdik.